Bizim çok güzel atasözlerimiz var. Kusuru kendisine söylenmeyen ayıbını hüner zanneder diyor. Şimdi aslında toplumsal olarak bir tepki ortaya çıktı ve tribünde bu dile getirildi. Bu aslında bir iktidar için bir fırsattır. Evet, ben demek ki bu insanları artık korkuyla, parmak sallamakla dahi susturamıyorum. Bundan bir ders alayım, kendime geleyim, çeki düzen vereyim. Tabii ki işte her şey 15 Temmuz'a dayanıyor. 15 Temmuz'dan sonra maalesef bu parmak sallamalarla insanlar seslerini çıkaramadılar. Önce yargı bitirildi. Yargıda adil yargılanma hakkı yok sayılarak, tabii ki FETÖ'yle mücadele edilsin ama hukuk içerisinde kalınarak mücadele edilsin. Siz FETÖ'nün yargıya hakim olduğu dönemdeki uygulamalarını birebir alıp, onlar sahte delil üretiyorlardı. FETÖ yargılamalarında delilsiz kendini aklama şeyi verildi. Dolayısıyla bunun alışkanlığıyla bence bu hükümetin bunları yasaklama girişimleri. Çünkü yasaklarla belli bir yere geldiler. Bunun devam edeceğini zannediyorlar. Bu hiçbir zaman devam etmez. Çünkü hukukun olmadığı bir yerde ne ekonomik başarı olur, ne toplumsal barış olur. İnsanımızın yüzü gülmüyor. Niye gülmüyor? Çünkü insanımız mutsuz. Bizde her şey bugüne kadar devletten beklendi. Devlete biz baba diyen <laughs> belki de tek devletiz. Ya devletimizi biz çok başımızın üstünde koymuş bir milletiz. Bugün o devlet vatandaşı arasında ayrım yapıyor.